Merhaba arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili web sitesi ile ilgili size bilgi amacıyla bu videoyu çekiyorum. İlk olarak bana nasıl dosyayı oluşturup göndermeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Dosyamızın ismini belirlerken şuna dikkat edelim. Sağ tıkladım, yeni klasör oluşturdum ve sınıfımız hangi sınıftaysak 10 A sınıfındaysak 10A, 10B, 10C yazıp alt çizgi yazıp daha sonra okul numaramız, alt çizgi koyduk, adımız, alt çizgi koyduk, soyadımız şeklinde bir klasör oluşturalım. Daha sonrasında bu klasörün içine gelelim. Yapacağımız çalışmalar burada olacağı için buraya bir tane resimler adında klasör oluşturalım. Eğer video koymayı düşünüyorsanız buraya videolar adında da bir klasör oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra Visual Studio Code'a geliyoruz. Buradan dosya klasör aç diyerek ben dosyayı masa üstünde oluşturduğum için masa üstüne geldim ve klasörümü seçerek bu klasörü aç diyorum. Bakın resimler ve videolar klasörlerim burada bulunmakta. Tabii ki içleri boş. Oluşturacağımız yeni dosyayı da burada oluşturabiliriz. HTML dosyasını. Yeni dosya dedim. Burada yine aynı şekilde sınıfınızın ismi, okul numaranız, kendi adınızı yazıyorsunuz. Sonuna nokta HTML yazıyorsunuz arkadaşlar ve sayfamız açılıyor. Gerekli işlemleri, kodları burada yaptıktan sonra, tamamladıktan sonra diyelim ki şöyle bir kodlarımız var. Kaydettik, kapattık. Geldik, bakın zaten dosyamızın ismi burada görünüyor. Bunu bana tamamladığınızı düşünüyorsunuz. Nasıl göndereceksiniz? Bu klasöre geliyoruz. Sağ tıklıyorsunuz. Direkt, çünkü klasör olarak yollarsanız bana buradaki dosyalar tam doğru olarak gelmez arkadaşlar. O yüzden sıkıştırmamız gerekiyor. Klasörün üzerine tıkladım. Sağ tıklıyorum. WinRAR, WinZip bir sıkıştırma programı kurarak bilgisayarlarınıza bunu arşive ekle diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde. Şurada gördüğünüz gibi arşive eklenmiş şekilde duruyor. Ve artık bunu bana mail olarak gönderebilirsiniz. Peki maili nasıl göndereceksiniz? Gmail üzerinden örnek vereceğim. Oluştur diyoruz. Kime göndereceksiniz? Ben sizinle yine bu mail adresini paylaşacağım. tal.bty35@gmail.com adresine göndereceğiz arkadaşlar.
Konu olarak yine klasör ve web sayfasında verdiğimiz ismi verelim. 10'a alt çizgi 175 alt çizgi bayram alt çizgi Madanoğlu diyorum. Ve göndereceğim dosyayı arkadaşlar buradan dosya ekleden bakın şu köprü işaretinden, ataç işaretinden seçip yapabiliriz. Buradan gelip tüm dosyaları göster diyerek bakın masa üstüne geliyorum. Şuradan dosyayı seçtim. Aç diyerek bu şekilde gönderebilirsiniz. Ya da sürükle bırak yöntemiyle bu işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra gönder diyerek gönderdiğinizde bakın bana bu şekilde dosya gelmiş olacak arkadaşlar. Ve ben buradan tıklayıp kimin gönderdiğini göreceğim ve indireceğim arkadaşlar.